Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzda temayı işleyeceğiz arkadaşlar. Yıldızlı Görkem'deki aslan teması. Ama neden? Başta da gördüğünüz üzere bu temayı almak hiçbir şekilde kolay olmadı. Ne beta sunucularındaki gibi kolay bir rakipler geliyor, ne de arkadaşlar diğer global sunuculardaki gibi kolay rakipler geliyor. Bu tema, bu krallık tamamen zordu. Şimdi Yıldızlı Görkem etkinliğine baktığımız zaman bu şekilde bir sonuç var. Ve İmparatorluk 40'ta kim var arkadaşlar? Çitesse var. Bunu unutmayın. Göçten önce arkadaşlar İmparatorluk 40 ile İmparatorluk 18 çekişmeli bir KVK yaptı. Lakin İmparatorluk 40 kaybetti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi burada İmparatorluk 40'ın bu Yıldızlı Görkem'de iki kere KVK kaybetmesine rağmen göçten sonraki Çitesse'nin gelmesiyle bu kadar puan yapması çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Yani İmparatorluk 40 da arkadaşlar sanırım 25 ile yaptı ya da 27 ile yapmıştı. Çok hatırlamıyorum dün. Dün İmparatorluk 40 arkadaşlar iki tane KVK kaybetmesine rağmen 15.7'lik bir puan yaptı. Yani İmparatorluk 9 ile İmparatorluk 40'ın arasında 3 milyonluk bir puan farkı vardı. Şimdi yayında göstereceğim. Görebilirsiniz bakın. 3 milyonluk bir puan farkı vardı. Ve yayında sürekli bunu tartıştık. Kapanır mı kapanmaz mı, kapanır mı kapanmaz mı gibi. Şimdi İmparatorluk 40'lar Ragel diye arkadaşımız vardı chatten, ismini onu hatırlıyorum. Bir de Berk vardı yanlış hatırlamıyorsam, onlara selam olsun. Onlar zaten İmparatorluk 40'ta oynayan ve çok fazla emek harcayan, yani bu puanın olmasında çok fazla emek harcayan arkadaşlarımızdan bazıları. Ve Çitesse'nin farkını konuşturduğunu söylediler. Nasıl yani? Çitesse arkadaşlar önde gelen kaleyi sıfırladı. Zaten oyundaki en güçlü insan olarak, güç olarak bakımından çok sağlam asker olduğu için sıfırlamaktan çekinmedi ve 15.6 milyonluk bir puan yapmış. Bu puan arkadaşlar bakın iki tane KVK kaybetmelerine rağmen bu puan. Yani burada altını çizmek istediğim konu bu. Daha sonra arkadaşlar gece savaşlar oldu. Kimle? İmparatorluk 18 ve İmparatorluk 9 arasında. Dünkü savaş. Ve şöyle baktığım zaman 18 daha sıralamada bile yok. Bakın arkadaşlar 18 sıralamada bile yok şu an. Ve 18 sıralamada yoksa yani 11.6 milyon olması lazım puanı. Şimdiki puanına bak 14.9. Yani arkadaşlar demek istediğim bu gece 18 ile 9 arasındaki savaş o kadar büyüktü ki Krakenler sıfırlandı arkadaşlar. Tam anlamıyla Krakenlerin sıfırlandığı bir savaş oldu arkadaşlar ve bu puan yapıldı. 3 milyonluk puan farkı kapandı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yıldızlı Görkem'i İmparatorluk 9 kazandı. Ve bildiğiniz üzere Storm yönetiyor İmparatorluk 9'u ve göçten önce bizim arkadaşa vereceğini söylediler. Yani bizim arkadaş dediğim Türk arkadaşa vereceğini söylediler ve 58 milyonluk hesaba sanırım gücü 62 falandı.
Hesaba aslanlı tema verildi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu temanın hikayesi bitmedi. Daha var. O temayı zaten inceleyeceğiz dostlarım. Ama şöyle dünkü yayını izlemeyen arkadaşlar için kesinlikle izlesin. Çünkü çok sıkıntılı olaylar oldu. Merak eden arkadaşlar varsa şöyle puan durumuna bakalım. Şu şekilde görebileceğiz mi? 677 bin asker kaybetmiş. 433'ünü geri aldık arkadaş. Hatta şöyle bir yardım isteyelim mi? Müttefiklerden yardım. Aa, ittifakta değilsin diyor. Ha, gerçi şey oldu değil mi? Skin aldıktan sonra Türk klanına geri gidecek arkadaşlar. Ben şeyi göremeyeceğim mi aşamaları? Ha, burada görebiliyoruz evet. Buradaki puanlara bakın. Bak. The Saint Ash ortalığı dağıttı. En son bu arkadaşın 500k mı 400k askeri kalmıştı. Ololovko ve Storm. Ali the Great sonradan gelmesine rağmen 6B'ye yaklaştı. Oğuzhan 19. sırada 2B'lik puanla. Varguts arkadaşlar 115 milyarlık bir puan yapıyor. Chat görebiliyorsunuz değil mi bu puanı? 115 milyar. Ondan sonra Divan Empire'ın 78 milyar ve bizim Göktürk klanında 47 milyarlık bir puan yapıyor. Şuradaki savaşın büyüklüğünü hesap edebiliyorsunuz değil mi? Sıfırlananları, gelenleri, gidenleri arkadaşlar böyle bir şey yok. Eğer ki dünkü yayını izlemediyseniz size kısa da bir özet geçeyim. Bu puanlar çok sağlam puanlar bu arada arkadaşlar. Kolay kolay göremezsiniz 115 milyarlık puanı. Dün ne oldu biliyorsunuz mu? Çok güzel bir taktik yaptılar. Onu da hatta şöyle gösterebilirsem. Dün arkadaşlar 5 dakika kala buradan Xia klanı güney tarafına baskı yaptı ve burayı biraz yavaşlattı. Yani Xia içeri girerken güney daha kaleyi yarısına indirmişti. Ondan sonra bu kuzeydeki Göktürk klanı buradaydı. Düşmanlar da bu taraftaydı. Kuzeydeki Göktürk klanı burada kapıyı almadı. Taktiğe bak. Burada kapıyı almadı. Buradan dolaşarak arkadaki takviyeleri kestiler arkadaşlar. Bu ne biliyorsunuz mu? Bu K2'nin taktiğiydi. Neyse önemli değil. Burayı almadıkları için birinci klan İmparatorluk başkentinde oturduğu zaman hızlı bir şekilde, çünkü kapıyı aldı ya. Buradaki diğer rakip klan 18 klanı rally açamıyordu. Yani şey rallisi açamıyordu. Hani 42'nin özdeşleşmiş rallisi var ya, onu açamıyordu peş peşe. Çünkü arkadaki taraflara gitmiyordu. Ne yapıyordu? Buradan dolaşıyordu. Dolaştığı için İmparatorluk başkentine giremediği için 42'nin taktiği diyebileceğimiz taktik tamamen çöp oluyordu. Çünkü buradaki kapı kapalı. Ve 35-40 dakika boyunca arkadaşlar 18 buradaki kapıyı almaya çalıştı. Yani buradaki kapıyı almaya çalıştığı için ne oldu? Türk klan dediğimiz Göktürk klanları buradaki kapıyı gelen rallileri swarmlıyorlardı. Bak, onların yedek klan da gelip buraya rally açıyordu ama bildiğin swarmlıyorlardı arkadaşlar rally'yi. Bu kapı 50. dakikalarda falan alındı. Yani 52. dakikada bu kapı açıldığı için rahat bir şekilde savundular burayı. Ve son 4 dakikada arkadaşlar buradaki Xia birinci klan gelen rallileri bir swarmlıyor, görmeniz lazım ama. 50 milyonluk adam bile swarm'a katılıyor. Şimdi buradaki kapı alınmaması savaşı çevirdi. Ve arkadaşlar bizim puanı ihtiyacımız olduğu için, daha doğrusu 9'un puanı ihtiyacı olduğu için dostlarım, Ne dedik? Dedik ki bir kere salsınlar burayı. En azından rahat puan kasarlar. Ama 9. krallığı yöneten arkadaşlar öyle bir şeye gerek olmadığını söyleyip direkt tek de bir saatlik sürede burayı bitirdiler. 18 ne yaptı arkadaşlar? Bildiğiniz üzere yeni ittifak özellikleri geldiği için 3 saatlik kalkan koruması basabiliyorsun. Zaten savaş var 4 saat burada, anladın mı? 4 saatlik savaşın 3 saati kalkanla gidecek ve bizim 9000 puana ihtiyacımız vardı. O sırada yayın izleyenler bilir arkadaşlar. 9000'lik puanı nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, yapamadık mı, edemedik mi? Server 40'tan arkadaşlarımız artık 9000 puan kapanmaz bir saatte geçmiş olsun dedi ve gittiler. Ben ne yaptım? Onlar şimdi bildiği için demek ki kapanmaz dedim ve dedim tamam arkadaşlar hayırlı olsun 40 kazandı dedim. Ve yaklaşık bir saat sohbetten sonra da yayını kapattık. Yayını kapattık ama bir savaşlar dönüyor. Krakenler sıfırlanıyor. Kanka bildiğin adamların askeri kalmadı krakenlerin. Saat gece 2.30-3 yakın neredeyse. 4'te geldi bu arada Yıldızlı Görkem puanı, haberiniz olsun. 2.30-3'e yakın arkadaşlar hiçbir şekilde savaş durmadı. Yani 50-60 milyonluk adamlar bitti artık. Krakenler savaşıyor birbirine. Yani asker basmalar mı dersin? Ne dersen de kanka. Kanka şuradaki puanı yapmak için çok fazla ölümler oldu. Tamam mı? Kaleler sıfırlandı. Oyuncular bitti. Türk klandan oyuncular sıfırlandı. İşte 9 gelip herkese vurdu. Şimdi arkadaşlar buradaki özel olan şey sıfırlanmalar değil. İmparatorluk 40, 18 ve 9'un mevcut gücü. Üçünün de mevcut gücü şu an globalin zirvesinde diyebileceğimiz bir durumda. Ve İmparatorluk 40'ta bir kere Çitesse var arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi Çitesse'nin orada olması 2 tane KVK kaybetmelerine rağmen 15.7 milyonluk bir puan yapmışlar. Bak 2 KVK kaybetmelerine rağmen. Şuradaki 3 milyonluk farkı kapatıp 100K'da öne geçmek her babayiğidin harcı değil. Şöyle görebiliriz arkadaşlar bazı şeyleri. TR Oğuzhan, İmparatorluk şeylerini falan. Burada skin'i görebilirsiniz zaten. Bakın arkadaşlar Storm kale sığamıyordu. Sıkıntılar. <laughs> Saat kaç tabi bilmiyorum orada şu anlık. Bak desteğe geliyorlar, kale sığarlanıyor falan. Böyle şeyleri göstermek istedim şimdilik. Evet arkadaşlar bu arkadaşın kalan birliğine bakın, 1 milyon. Bu en çok savaşan kişi var ya, Onur raporu sanırım. 1 milyon askeri kalmış. Şöyle bak hala savaşıyorlar bak. Gece saat 3.30 bir türkü sıfırlıyorlar burada arkadaşlar. Saint sıfırlıyor değil mi? Aynen. Saint şurada bir türkü sıfırlıyor. Görebilirsiniz. Saat gece 3.30. Savaş o kadar uzun sürdü arkadaşlar ve şöyle bakın 3.30'daki farka bak. Bu fark 1 milyon puan eklenmedi. Yani KVK'nın kazanma puanı var ya, o eklenmediği şekilde bu fark. Şöyle düşünün, eğer ki KVK'yı İmparatorluk 18 kazansaydı biraz daha zorlasa 4. 5. sıradan gelip birinciliği alacaktı. O derece sıkıntılı bir savaştı. Buradan bak arkadaşlar şey yapıyor. <laughs> Yürüme mesafesi 5 dakika diyor, dikkat edin falan diyor. Yani bu fotoğrafta arkadaşlar bak Ololoku adam sıfırlıyor.
18'i de takdir etmek gerekiyor burada dostlarım. Çünkü bırakmadılar. Yani ben kazanamıyorum, 9'da kazanamasın kafasına girmediler ve sonuna kadar savaştılar. Burada aynı şekilde kaleler sıfırlanıyor. Burada artık şeyler oluyor. Kazanmışlığın verdiği coşkuyla elini al ağzını al muhabbetleri geçmiş. Bu savaşların sonucunda, bu büyük puanların toplandığı savaşların sonucunda Storm arkadaş skin'i geldi bizim arkadaşa verdi ve bizim arkadaş da bu şekilde çıkalım dışarı çoklu seçimden. Baba bak. Oy. Ali the Great bu sunucuya geldi. Dedi ki bana aslanlı temayı verirsen gelirim dedi. Storm da dedi ki bu yıldızlı görkemde değil sonraki yıldızlı görkemde vereceğim sana. Ve tuttu sözünü. Yani gelip de bu Türk arkadaşa kardeş bak Ali the Great'li geldi. İlk ona verelim sonra sana verelim gibi bir cümle de kurmadı. Geldi bu arkadaşa lapur lupur verdi. Bak arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyelim, komplarını bir inceleyelim. Şöyle Miyamoto Trivana Yodit kompu var. Güzel komp. Yakışır. Deri porsu kalmış. Yüce Dağ. Buradan da şey almış. Geyik yüzüğü. İdare eder. Daha güzel yüzükler vardı tabii ki kanka. Ama yetenekleri falan kırmızı. Evet. Evet arkadaşlar, sadece sizlere buranın hikayesini anlatmak istedim. Yani bu alınan tema hiç basit bir tema değildi. S9 ve S18 krallıkları gücünü gösterdi. Ve yapılan taktikler de bazı KVK'larda çok işe yarayacak taktikler. O canlı yayınımı izleyebilirsiniz. 18'deki Türk arkadaşlar varsa onlara da canı gönülden teşekkür ederim. Ve 40'taki arkadaşlara da tebrik ederim. Yani şu puanı 2 KVK kaybedip bu puanı yapmak hiç de kolay değil dostlarım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.